C H P'ye yönelik hem de koalisyon ihtimaline karşı inanılmaz bir kara propaganda başlatacaklar ve Eski Türkiye diye bir gazete basacaklar. Bakın, elimdeki bu gazeteyi göstereyim. Kameraman arkadaşımdan da rica ediyorum. Bu gazete Havuz medyasının matbaasında, Sabah gazetesi tesislerinde basıldı. Ve bir buçuk milyon adet basıldı. Yarından itibaren özellikle İstanbul'daki tüm konutlara dağıtılacak. Bu gece, bu gece özellikle Cumhuriyet Halk Partililer kapılarının önüne bu gazeteyi kim bırakırsa hemen kolundan yakalasın, polise zabıt tuttursun.
Hı hı.
Niye?
Kaçak gazete bu da şey gibi.
Bak, hepimiz gazeteciyiz.
Künyesi yok değil mi?
Ha, hepimiz gazeteciyiz. Eğer bir gazetenin bir basılı evrakın üstünde basıldığı yer, sahibi, fiyatı, bandrolü yoksa o gazete illegal gazetedir. Yasa dışı bir gazetedir. Ben bugün gittim bu gazeteyi buldum.
Korsan.
Bu gece dağıtılacak. Buldum. Bu gazete özellikle İstanbul'da bir buçuk milyon adet dağıtılacak. İstanbul'da dört milyon konut var. İş yeriyle.
Künyesi var mı onun?
Hayır. Künye dediğimiz şudur. Bilmeyenler için söyleyelim. Sahibi, adı, soyadı, adresi yazar. Biz ona medyada, basında künye deriz. Baktım yok.
Basıldığı matbaa yer alır.
Bakın birkaç yerde dağıtılmış. Şimdi bir okurumuz S M S attı. Evinin adresini de vermiş. Bize e, şey yaptılar, e, dağıttılar diye.
Bıraktılar diye.
Bu nedir? Açıyorsun gazeteyi.
Ne yazıyorlar?
Her hükümet bir olay. Koalisyona karşı koalisyon dönemlerinde yaşanan sorunlar. Yani her hükümet mesela altı
Koalisyon kötüdür.
Kötüdür. Ha.
Tek parti iktidarı iyidir.
sıfırlı paralar. Bu öyle bir korku haline gelmiş ki illegal gazete basıp dağıtıyorlar ve halkın iradesine, milletin iradesine ipotek koymaya çalışıyorlar.
Yani aslında reel anket sonuçlarının ne olduğunu burada görüyoruz.
Ha budur. Tabii. Çünkü koalisyon en azından A K P, biz tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak tabii ki tek başına iktidar istiyoruz ama A K P'liler bu gazeteyi önce açık adres veriyorum, Türkiye Gazetesi'nin matbaasında bastırmaya çalıştılar.
Koalisyonun geldiğini görüyoruz burada. Evet.
Ama Türkiye Gazetesi Türkiye'de bir koalisyonun geldiğini görünce yeni hükümetle, tırnak içinde söylüyorum, kötü olmamak için bu gazeteyi basmaktan vazgeçti.
Öyle mi? İlginç.
Evet, basmaktan vazgeçti.
Bu da ilginç bir bilgi.
Yayın ha basmaktan vazgeçti ve Sabah gazetesinin Samandıra'daki tesislerinde bu gazeteyi bastılar. Ben buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Bu gazeteyi dağıtan kimse hemen kolundan tutun.
Bu illegal bir yayın aslında yani.
Hemen kolundan tutun. Kolundan tutun. Hemen polis çağırın, zabıt tutturun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatlarına haber verin. Bu gazete suçtur. Çünkü bunun ikincisi basılacak ve ikincisinde Atatürk'e ve rahmetli İsmet İnönü'ye yönelik saldırılar tezgahlanacak. Onun da bilgisini aldım. Umarım böyle bir hataya düşmezler.
Mustafa Kemal Atatürk'e dil uzatanlar bunun bedelini çok ağır bir şekilde öderler. Bu devran böyle gitmez. Bu devranın böyle gitmeyeceğini ve bir gün bunları yapanların yargı önünde hesap vereceğini görüyoruz. Hiç kimse Mustafa Kemal Atatürk hakkında karalama, yalan, iftira dolu yayınlar yapamaz. Ben eğer öyle bir gazete basılırsa ve o dağıtılırsa o kişiyi hemen olduğum yerde yakalarım ve en yakın polis karakoluna götürüp zabıt tuttururum ve yargılanması için de elimden gelen her türlü çabayı gösteririm. Hiç kimse Mustafa Kemal'e dil uzatamaz. Onu bir kenara bırakalım. Şimdi Erdoğan neyin farkında? Cemil Çiçek'e seçimi erteletmeye çalışıyorlar. Oda vermek istediler. Dediler ki milletvekillerinin tüm haklarından faydalan. Burada bir odan olsun, araban olsun, makamın olsun, aynı saltanatını sürdür. Ama Cemil Çiçek kurnaz bir siyasetçidir. İyi havayı koklar.
Nasıl? Eski siyasetçidir yani, ta ANAP döneminden gelme tecrübeli bir siyasetçi.
Baktı ki, tabii baktı ki, baktı ki asker, asker seçimin yapılmasını istiyor, kaos istemiyor. Onun için uzak durdu.